Merhaba. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Merhaba.
Dilekçim. Çocuklar. Bugün pikniğimiz var. Küçük teyzemin pikniği var bugün. Oktay Bey merhaba. Bu da eniştem.
Çayımız güzel. Tüm dostları davet ediyoruz.
Ortamımız güzel. Allah devamını nasip etsin. Murat Bey, nasıl gidiyor piknik?
İyi, semaver çayı içiyorum. Gayet güzel.
Teyze bir merhaba de.
Kim görecek?
YouTube arkadaşları. <laughs>
Da yok mu bardağım?
YouTube arkadaşlarımız görecek. Yağmur, Zeynep. Zeynep saklanıyor. Zeynep saklanıyor şu anda. Barlas bir merhaba de aşkım. Barlas bir merhaba. İyi takipçim, en iyi takipçim. Bir merhaba de aşkım. Barlas küçük bir kaza geçirdi. Bacağı kırıldığı için şu anda sandalyede oturuyor. Barlas'a çok geçmiş olsun diyoruz. Ülküm, ne yapıyorsun?
Efendim? Bardakları topladım, yıkamaya gidiyorum.
Gelinliğimi yapıyorum diyorsun.
Aynen.
Saygıyla.
Evet.
Bak bakalım saygıyla oluyor mu?
Tamam bak hadi.
Sen hayırlı merhaba.
Soğuduktan sonra geldiniz.
Yalandan oldu. Yalandan oldu.
Bak cantıklar.
Yalan.
Hemen cantıklarınızı getiriyorum.
Yalan oldu yalan.
Fatma teyze merhaba de.
Vallahi bildin ya.
Merhaba merhaba. İyi ki varsınız.
Vallahi bildin ya.
Evet, pideleriniz bak.
Yapmacık Yapmacık.
Herkes yedi cantıkları.
Yedi mi?
Ha, evet, hepimiz yedik.
Görmez Acele.
Sıra sizde şimdi.
Aceleniz ne?
Ne soğumasınlar soğudu.
Anne.
Ben de öyle dedim. Soğumadan hemen.
Abla abla bu senin.
Ha.
Soğuyunca şey oluyor.
Tamam oğlum.
Poğaça gibi oluyor. Can
Bunu da o tarafa koy babişko.
Kime?
Aynur teyzemin. Ayranlarınız geliyor.
Çiçekleri getirir misin buraya?
Mustafa var bir de.
Kız bunlara yeşil nokta getir.
Buraya, buraya.
Öbürleri de kaldı
Kim var?
Buraya gelin.
Yol gitmedi mi?
Gelin buraya. Ha, sen para mı istiyorsun? Gel. Evet Murat Bey.
Yıldırıyorlar.
Murat Bey.
Burada.
Anne ben seni çekeyim mi konuş? Kızlar şeye yardım eder misiniz? Yağmur.
Baksana abi arpa fazla gelmiş. Hakikaten arpa yedirmeye başladım.
Bugün günü teyzem piknikte yapıyor. Piknikte gün yapıyoruz. Bu beraberliğimiz ömür boyu sürsün inşallah. Rabbim bozmasın. Arif Bey al.
Gayet uslu, sessiz, sakin şey. <laughs> Tekeler şeye dön.
Piknikten memnun musunuz? Nasıl?
<laughs> YouTube arkadaşları merak ediyor.
Evet, teşekkürler. Her şey çok güzel.
Kadriye Hanım'ın basın danışmanı Funda Hanım.
Aynen. Murat Bey, piknikten memnun musun?
Evet, memnunum.
Eksikleri var mı?
Bak Oktay'ın çayı yok.
Yok. <laughs> Oktay'a hemen çay getiriyoruz.
Hemen.
Kelek.
Keçileriniz yok.
Ha, kocana çay getir. Yürü.
Direkt semaverde demlendi abi.
Evet. Bir şey söylemek ister misin dedeciğim?
Sağ olasın.
Sağlık olsun değil mi? Torunların, çocukların yanında. Allah bugünümüzü aratmasın. Amin paliyim.